Yusuf'la kardan adam yapıyoruz. Şurasına da kar koy. Şurasına da kar koy.
Anne güzel bu.
Kar koy şurasına.
Nereye?
Şurasına.
Vurma.
Evet. Her etrafını karla dolduracağız.
Heh, oldu.
Evet.
Anne bunu nereye koyayım?
Üstüne.
Bura mı?
Evet. Boşluk yerleri dolduracağız.
Ha, bura mı?
Evet.
Oldu. Anne şakası.
Yaşasın. Çok güzel.
Anne şakasını yaptım. Şaka taktım anne ona şaka.
Evet, şapka da takacağız. Yusuf kardan adam yapmıyor, adeta oyun oynuyor. Oyun mu oynuyorsun sen? <laughs> Ay yapma.
Ben kar oyunu oynuyorum anne. Anne ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Hani kardan adama neden bıraktın yapmıyorsun?
Dur ben ne yapıyorum anne? Anne bırakın.
Karların içine yatıyor Yusuf. Yapma. Oğlum kardan adam. Sen kardan adam oldun. Yusuf kardan adam yapmıyor. Adeta kardan adamdan kendisi kardan adam olmak istiyor. Evet, kardan adamımız bitti.
Evet.
Çok da güzel oldu. Yusuf Berat'ın çok hoşuna gitti. Bakar mısınız? Çok güzel.
Anne kardan yıkayalım.
Elleri, burnuna havuç taktık. Boynuna atkı takamadık.